Yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle kereviz yemeği yapacağız hep birlikte. Benim üç tane kerevizim var, üç kafa, bir soğan, iki avuç, bir adet de limon. Limonun da suyunu kullanacağız. Önden sizlere göstermek amacıyla doğramadım. Kerevizlerimi güzelce temizleyeceğim ve limonlu suda bekleteceğim. Geniş bir tencereye yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Ve bir baş soğanı ufak ufak doğradım yemeklik olarak. Onu boşaltacağım. Önce ve önce altını açıyorum. Sarımsak da koymak istiyorum arkadaşlar. Ufak ufak doğradım. iki üç tane diş kullanabilirsiniz. bir iki dakika kavuracağım. iki avucumu dilimlere ayırdım. Bunu koyacağım içine. Şöyle. Ve beraber kavuracağım. üç dört dakika kavuracağız. Kerevizimizi salacağız tenceremizin içine arkadaşlar. Ben ona yarım limonlu suyun içine bıraktım kararmasın diye. Kavrulan avuç ve soğanımın içine bırakıyorum. Sizler içerisine patates de ekleyebilirsiniz. Ben bugün koymayacağım. Şimdi kapağını kapatıp güzelce sotelenmesini bekleyeceğiz. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Kavururken orta ateşe aldım ateşimi. Sizler de öyle yapın. Kısıktaydı soğanları kavururken. Daha sonra orta ateşe aldım. Çok az da sulandırabilirsiniz, çok az suyla kavururken dibi tutmasın diye. Mevsim olmadığı için ben portakal suyu koymuyorum. Bir limonun suyunu koyuyorum böyle şu kadar. Üzerine boşaltıyorum. Ardından üzerine çıkacak kadar su koyacağız arkadaşlar. Benim daha önceden kaynatmış olduğum et suları var. Ben biraz da et suyu koymak istiyorum. Suyum az gelirse daha sonra su ilave edebilirim. iki yemek kaşığına yakın, şöyle bir buçuk yemek kaşığı hatta kontrollü bir şekilde kaya tuzu koyuyorum. Dolu dolu değil. Ardından iki tane de kesme şeker bırakıyorum. Ve kapağını kapatıp pişirmeye devam ediyoruz. Kerevizlerim bayağı pişmek üzere arkadaşlar. Suyu da kafi bence. Çok az, çeyrek bardak su ilave ettim. Ve pişirmeye devam ediyoruz. Sanırım on dakikaya pişer. Bir kontrol ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bıçağı batırdığımızda gayet rahat giriyor. Pişmiş yemeğim. Avuçlar zaten ondan önce olduğu için daha çabuk pişiyorlar. Şimdi kapağını kapatıp ocağımın altında kapatıp soğumaya bırakacağım ve daha sonra servis tabağına alacağım. Suyu da gayet güzel.
Evet arkadaşlar, kereviz yemeğim hazır. Biraz soğudu, servis tabağıma aldım. Üzerine de kereviz yapraklarını ufak ufak böldüm, koydum. İsterseniz pişerken içine de koyabilirsiniz. Aslında daha güzel lezzet yapıyor ama görsel açısından da böyle daha güzel oluyor. Kanalımın büyümesi ve paylaştığım içeriklerin artması için sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi istiyorum. Herkese teşekkür ediyor ve sevgilerimi sunuyorum. Yeniden farklı bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.